Biliyorum ki hem Soyak hem Erdemir grubu çok uzun süredir sürdürülebilirlik üzerinde çalışmalar yapıyor. Gündeminde en azından. Ve Türkiye'deki sürdürülebilirlik raporlamasını ilk yapan kuruluşlardan ikisi burada. Sürdürülebilirlikle itibar arasındaki ilişkiyi biraz kısaca, vaktimizi aşıyoruz galiba ama çok kısa bir cümleyle sizden alabilir miyim Banu Hanım?
Tabii. Erdemir grubunda ilk sürdürülebilirlik çalışması 2003 senesinde yapılmış aslında. O dönemde Türkiye'de çok yeterli kaynak olmadığı için Dünya Çelik Birliği'nden destek alınmış. Onların açıkladığı özellikle sektöre yönelik 13 temel kriter üzerinden bir çalışma olmuş bu. Ardından 2 sene üst üste faaliyet raporundan bağımsız yine sürdürülebilirlik raporunu çıkartmış. Sonra faaliyet raporuyla birlikte konsolide rapor üretimi, son 2 senedir de tekrar ayrı bir raporlama süreci var. Az önceki konuşmamda bahsettiğim gibi bizim ürünümüzün özünde zaten sürdürülebilirlik var. Birçok bugünkü çelik üreticisi aslında hurdadan, yani geçmişte kullanılmış çelikten çelik üretiyor. %100'e yakın dönüşebilirliği olan nadir ürünlerden. Dolayısıyla özünde sürdürülebilirlik olan bir ham maddenin üreten şirket tarafından da finansal gücün sürdürülebilirliği, bu üretimi doğru proseslerde yapacak şekilde proseslerin ve çevresel etkilerinin sürdürülebilirliği, bu prosesleri üretecek ve her geçen gün biraz daha modernize olan tesislerin doğru insan kaynağıyla sürdürülebilir üretimi yapması gibi sayısız alanda faaliyetlere imza atması gereken bir sektör olduğu için Erdemir Grubu bu işe hakikaten çok önem vermiş durumda. Bugün de yaptığımız çalışma bundan bir sene önceki stratejik hedefimizin bir parçası. Ali Pandır bizim yönetim kurulu başkanımız, otomotiv sektöründen geldi. Bu kuruluşun başına geçtiği zaman da bize şöyle bir vizyon belirledi. Dünya klasında şirket olmak. Bu vizyonu belirlediğinde başta herkes bir şüpheye düştü. Ya zaten 40'ın üzerinde ülkeye ihracat yapan, sayısız ürüne imza atan bir sanayi devisiniz. Zaten dünya klasında şirketsiniz. O da altını şöyle açtı. Biz dünyanın en büyük çelik üreticisi olmak istemiyoruz. Yani hem kapasite anlamında büyümek gibi bir derdimiz yok ama bir yandan da yaptığımız her işi, o işi dünyada en iyi yapan şirket seviyesinde yapma hedefini belirliyoruz. Yani biz bir sürdürülebilirlik felsefesi belirleyeceksek, bu yolda bir yolculuk yapacaksak ya da yıllar önce başlattığımız yolculuğu daha ileri taşıyacaksak, dünyada bu işi en iyi yapan hangi kurumlar varsa onları kendimize benchmark almalı, onlar gibi olmalıyız. O yüzden de 2014 senesinde tekrar ayrı bir sürdürülebilirlik raporlaması prosedürü başlattık.
Ama 7 grup şirketten oluşuyoruz. Çok büyük bir sanayi üretimi var. Bunu kendimize bir öğretim süreci olarak gördük, eğitim süreci olarak gördük. İkinci sene ki bu senemiz ayrı raporlamamızı GRI prensiplerine göre yapmaya başladık ama akredite olmadık. Çünkü yine bir öğrenim süreci olması gerektiğini düşünüyoruz. Önümüzdeki sene de GRI prensiplerine bağlı olarak raporlama sürecini açıkçası başlatmak istiyoruz. Çok vakit olmadığı için detaylı anlatmıyorum ama hani sürdürülebilirlik biliyorsunuz sayısız alanda geçerliliği olan, her birinin altına doğru doldurduğunuzda, bütünsel baktığınızda sürdürülebilirlik olan, sadece bir çevre faaliyeti, bir ağaç dikme faaliyeti olmayan büyük bir proses olduğu için belki ayrı bir platformda daha kapsamlı bir görüş bildirmek daha doğru olabilir diye düşünüyorum.
Tamam, yeterli. Hı hı. Tamam, teşekkürler. Fatma?
Soyak da yaklaşık 55 yıllık bir geçmişe sahip. Enerji, döküm, çimento gibi sanayi tarafı olduğu gibi gayrimenkul tarafı olarak da direkt tüketiciyle bağlantılı olan hizmet verdiği alanları var. 2006 yılında daha Türkiye'de herhangi bir şekilde gayrimenkul sektöründe sürdürülebilirlik konusu telaffuz edilmezken İngiltere'den danışmanlık alarak yeşil binalar konusunda bir standart olabilir mi araştırmasına giriştik ve o dönemde bir sürdürülebilir yaşam raporu hazırlandı. Çünkü bildiğiniz gibi aslında binalar dünyadaki en önemli enerji %40'ını enerjinin harcayan taraf. Dolayısıyla sorumluluk alanı da bir o kadar yüksek. Var olan binalarda, yeni yapılan binalarda ve sürekli de büyüyen bir sektör. Dolayısıyla sorumluluk alanı da gittikçe daha fazla genişleyen bir noktada. 2007 yılında sosyal sorumluluklarla destekleyip bu bilinci birazcık daha topluma da uyarlayabilmek adına ve çevresel boyutta bir bilinirlik sağlamak adına bir takım faaliyetlere adım atıldı. Daha sonra kurum içerisinde çalışanların da bu bilinçle bir vizyona sahip olması adına çeşitli eğitimler ve gönüllülük faaliyetleri organize edildi. 2014, 2013, 2014 yılında gene enerji verimliliği alanında sosyal sorumluluk faaliyetleri yürütülen bir çalışma gerçekleştirildi. 2000 geçtiğimiz seneye kadar çeşitli ödüller alıyor farklı platformlarda ama sürdürülebilirlik konusu elbette sadece bir sosyal sorumluluk konusu gibi bakmamak lazım. Süreçlerin içerisinde çalışanların da bu gönüllü faaliyetler olarak baktığımız zaman mesela bir yeşil yakalı çalışan profilimizi oluşturduk. İçeride bu çalışanlar bu konulara, verimlilik konularına sorumluluk konularına bir miktar daha kendilerine entegre etmiş vaziyette vaatte bulunarak yeşil yakalı ünvanını kazandılar. Evet, daha sonra sera gazı ayak izleri hesap edildi vesaire. Hani o bilinç şirketin içerisinde bir kültür olarak yaşasın, tanıma takdir proseslerini de bir miktar bu konuda geliştirelim çabası içerisinde. Topluma sosyal sorumlulukla giderken sivil toplum kuruluşlarında da gene sektörün sürdürülebilirlik anlayışının daha oturtulabilmesi, kurallarının belirlenebilmesi, standartlarının daha net bir şekilde oluşturulabilmesi.
Hı hı.
Örneğin yurt dışında yeşil bina sertifikasyon sistemleri var. Türk yeşil bina sertifikasının oluşturulması gibi çalışmalarla da gene sektörün kalkınması ve bu konuda ilerleyebilmesi adına almış olduğumuz bir takım adımlar var.
Adımlar var.
Tabii bu bitmeyen bir süreç. Ama ilk adımlar her zaman için en zor adımlar oluyor. Ama arkamızdan birçok firmanın da geldiğini, sektörün artık bunu yavaş yavaş hatta bazı noktalarda jenerik halinde de kullandığını da gözlemliyoruz.
Hı hı.
O bir risk tabii. Çünkü sadece bir sertifikaya sahip olmak ya da bir rapor çıkartmış olmak altının dolu olduğunun göstergesi değil.
Yeterli olmuyor.
Bunun bir de denetleniyor olması lazım. O denetim mekanizmalarının henüz daha Türkiye'de yeterince oluşmadığını düşünüyoruz. O yüzden de hani onların da neler olması gerektiğini, kimler tarafından yapılması gerektiğine dair de bir takım çalışmaları yürütmeye başladık.
Tamam. Çok teşekkürler.